Peki bir de Türkiye'nin gündeminden düşmeyen Selahattin Demirtaş'a özgürlük lafları. Bakalım Muharrem İnce Selahattin Demirtaş'a özgürlük demiş mi? Hep beraber izleyelim. Onun için özel bir video hazırladım. Buyurun.
Adım İlayda. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın dediniz ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra da aynı açıklamayı yaptınız.
Serbest bırakılsın diye bir cümlemi bana getir. Burada siyaseti bırakıyorum. Söz. Bak burada bırakıyorum.
Söylediniz ama.
Bak bak yazıyorum bak bir dakika bak. Bak bak bir şey söyleyeceğim İlayda. Siyaseti bırakıyorum, imzaladım. Sen
Sayın Demirtaş'ı dün ziyaret ettim. Başarılar diledim. Yarış adil olacak. Temel Bey bir yerde gezecek, Meral Hanım bir yerde gezecek, Selahattin Bey bir yerde gezecek, Erdoğan bir yerde gezecek, Muharrem İnce bir yerde gezecek. Herkes yarışacak. Yarış böyle olur. Hakkaniyet böyle olur. Cumhurbaşkanı adayı tutuklu olmaz kardeşim. Gelsin yarışsın. Ne var ki bunda ya? Ben gidip onun partisine oy verecek halim yok. Kendime oy vereceğim ben kendime.
Allah Allah. Bak sen. <laughs> Vay canına. Ne diyor bu?
Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Saklı gizli bir şey değil ki bu.
İnce geldi. Huzur deyince. Ya ben sizden zeka, mizah, giydirme istiyorum ya, giydirme. İftira istemiyorum ya, giydirin bana ya. Ya gözünüzü seveyim ya.
Evet ama kendisi giydirin giydirin deyince biz de açık kalmasın diye giydirdik. Aslında burada yorum sizin. Ben Muharrem İnce'nin Selahattin Demirtaş'ı desteklediğini CHP gibi düşünmüyorum. Dışarı çıkması gerektiğini seçimler için söylemiş. Zaten bunu programda da söylüyor.